Galway'li sevgilime. Aileme gittiğin için sen bir meleksin. Annemin senden nefret etmediğini söylemiştim. Ya da en azından artık etmiyor. Şu an bütün büyük hayallerimi kurduğum kalemin tam önünde duruyorsun. Burası önünde durup seni düşündüğüm yer. Seninle ilk tanışmamızdan hemen sonra. Başta bana gerçek gibi gelmemiştin. Senin kadar çok renkli bir kız hiç görmemiştim. Ama tam anlamıyla oraya aitmiş gibi duruyordun. Sen <laughs> ve bütün renkleri. Bana söylediğin şu ilk şeyi hatırlıyor musun?
Ben kayboldum.
Ah, bence kaybolmuş gibi durmuyordun. Hem de hiç. Nereye gitmeye çalışıyordun?
Wicklow Dağları Ulusal Parkı'na.
<laughs> Wicklow Dağları Ulusal Parkı. Peki ne zamandır yürüyorsun?
Yaklaşık 2 saattir.
O zaman muhtemelen yaklaşık 2 saattir Ulusal Park içindesin.
Aman tanrım. Yani park burası mı?
Hı.
Ah, çok soğuk. Gazetede sıcak olacağı yazıyordu.
Sıcak zaten. Kaybolmuşsun tamam ama İrlanda'da olduğunu biliyorsun değil mi?
Geri dönsem iyi olacak.
Peki nereye?
B&B otelinde kalıyorum. Dan Lago Harry'de.
Dunlagoherry. Hayır, sanırım demek istediğin Denleri.
<laughs> Şaka ediyorsun.
Hayır, sana hiç yalan söyler miyim?
Danleri demek.
Denleri.
<laughs> Tamam. <laughs> Sağ ol.
Önemi yok. Ama yanlış tarafa yürüyorsun.
Bu tarafa mı? Tamam.
Sanırım kaybolmuş olmaktan bayağı keyif alıyor gibisin.
Biliyor musun, aslında burası gibi bir yerde çok da önemli değil.
Peki buraya nasıl geldin?
Okulla geldim. Avrupa turu. Yunanistan'la başladık.
Tanrım, bayağı yol yürümüşsün. Kötü espri, tamam.
<laughs>
Ne okuyorsun?
Sanat.
Sanat mı?
Evet.
Oh, demek sen bir sanatçısın.
Henüz bunu bilmiyorum.
Bu harika. <laughs> Evet. Peki yaptığın herhangi bir şey var mı?
Henüz bunu da bilmiyorum.
Öyleyse bol şans.
<laughs> Ah. Ah.
Umarım birlikte yürümemizde bir sakınca yoktur. Nasılsa aynı yöne gidiyoruz. Ben yolun bu tarafında kalırım. Konuşmamız bile gerekmez. Sadece bazen tanımadığın biriyle hiç konuşmadan yürümek oldukça güzel bir şeydir. Öyleyse birlikte yürüyelim mi?
Bir kere sanatçı olabilmek için kişinin en küçük ayrıntıda bile olsa o estetik bakış açısına sahip olabilmesi, görebilmesi, hissedebilmesi gerekir.
Ha, elbette konuşmama faslı uzun sürmedi. Hatta bir süre sonra seni susturmak imkansız oldu. Ancak beni William Blake ve o müthiş planlarını etkilemeye çalışırken o kadar şirindin ki.
Beni en çok etkileyen şeyse o dönemde bile fikirlerini özgürce ifade edebilmesi.
Neden bahsettiğin hakkında hiçbir fikrim yoktu ama anlatış tarzına hayran kalmıştım.
Bir de çok sevdiğim bir sözü vardı. Neydi o? Ah, ya bir şey yaratmalı. Şey işte ya da başka bir adamın kölesi olmalı. Neydi o? Bekle. Ben asla akıl yürütüp kıyas yapmayacağım. Benim asıl işim aslında... Neydi o şey? Ah tanrım.
Yoksa bunu sen mi uydurdun?
<laughs> Hayır, bunlar William Blake'in sözleri ama ben hepsini birbirine karıştırdım.
Hayır, bence sen daha da güzelleştirdin. Ben anladım.
Hayır.
Aslında hiçbir fikrim yoktu.
Yani tek bildiğim bir şeyler üzerine düşünmezsen sıradan biri olarak kalırsın. Yani bunun bir sanat eseri, bir Meksika yemeği ya da bir çift çorap olmasının bir önemi yok. Sadece yeni bir şey yarat. İşte hepsi bu. Ve o sensin. İçindekini dış dünyaya taşıdığın bir şey ve sen ona bakabilir, onu duyabilir, okuyabilir ya da hissedebilirsin ve bu şekilde kendini daha çok tanırsın. Hem de başkalarının seni tanıdığından daha çok. Kulağa anlamlı geliyor mu?
Evet. Çorap boyamak istediğini söylüyorsun.
Belki de.
İşte sana o an oracıkta aşık oluvermiştim.
<laughs>